Hep oku. Çığlığımı yazdım, sen oku. Duvarlara yazdım, banklara çizdim, boncuklara dizdim, sen oku. Evinin yokuşlarına, çıldırtan susuşlarına, üç vakitli fallarıma, kanatı avuçlarıma, sevip kokladığım saçlarıma sen oku. Mumu sana yazdım, sen oku.
<laughs> Arkadaşlar, arkadaşlar, merhabalar, merhabalar ve de iyi geceler. Vallahi bu şarkıya devam ederdim ama etmeyeceğim. Sonra şarkıya akıyorum. Ne konuşacağımı unutuyorum. Sonradan izleyecek olan arkadaşlarım için bu bir canlı yayındır. Vallahi saat şu an yirmi iki elli dokuz ya. Gün içerisinde süsleniyorum, püsleniyorum, böyle saçım, makyajım, kıyafetlerim şıkır şıkır iki dirhem bir çekirdek günümü yaşıyorum. Pijamalarımı giyiyorum, sonra makyaj çıkıyor, saçlar böyle şuradan topluyorum. Hayda, yayını o zaman yapıyorum. Böyle bir şey olabilir mi ya? İnsanlar böyle ekranların karşısına geçerken <laughs> nasıl da süslenip püsleniyorlar. Ben pijamalarla geldim yine. Olsun. Bu vakitler, bu vakitler benim vakitlerim. Severim. Geceyi severim. Dünyanın üzerine böyle bir siyah örtü örtüldüğünde daha iyi çalışıyor kafam. Olsun. Kusura bakmayın. Böyle. Böyle bir Safir sabahıyım ben. <laughs> Canım sevgililerim. Öncelikle sizleri çok seviyorum. Sizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Size dumortierit anlatacağım. Dumortierit, dumortierit, dumortierit. Bu taşı aslında ben size anlattım. Şimdi birazcık daha içine girmek istiyorum. Neden? Çünkü. <laughs> Ay evet. Çünkü arkadaşlar, canım sevgililerim, biraz daha, ya aslında bunu benim anlatmama sebep böyle minik bir olay oldu. Böyle bir tanıdığımın e, yaşadığı bir şey beni çok tetikledi bununla alakalı. E, şimdi anlatmayacağım tabii onun özeli olduğu için. Ay dur.
Devam ettiğim. Heh, canlı yayında müzik uyarısı geldi de. Şimdi onun özeli için anlatmayacağım. Fakat bu malum e, yeşil reçete ilaçları kullanan e, birisinin e, işte bir şeyinin maruz kaldığı bir şey dinledim diyeyim. Şimdi önce e, birazcık böyle uzunca bir yayın olabilir. Olsun. E, böyle hani arkamdan böyle kovalarmış gibi anlatmak istemiyorum. Çünkü bunun böyle biraz hassas bir konu olduğunu düşünüyorum. Öncelikle ama şöyle bir şey belirtmek istiyorum. E, ben e, her zaman bilime, tıbba e, müthiş saygı duyan bir insanım. Saygı değil, e, inanan ve gerçekten bilimin içerisinde bilimle ilerleyen, e, her zaman böyle olan ve böyle de olmaya devam edeceğim. E, ama sorgulayan da bir insanım. E, bu son dönemde de aslında bu şahit olduğum konu beraberinde de biraz buradaki bu yeşil reçete ve kırmızı reçete ilaçların e, üzerimizdeki etkisiyle ilgili birazcık konuşmak istiyorum ve belki bunların arkasındaki sebeplerle alakalı. Şimdi ben size biraz kendimden bir şey anlatayım. E, ben bu ilaçlarla e, ilk ne zaman tanıştım biliyor musunuz? E, yedi yaşındayken tanıştım. Çünkü e, yedi yaşındayken biz bir e, aile faciası yaşadık. E, ve e, annem e, ben yedi yaşındayken e, bu ilaçları kullanmaya başladı. Ve e, ben mesela hep şöyle hatırlarım çocukluğumu. E, uyuyan, e, sürekli gözleri böyle gezen, e, sinir krizleri yaşayan, öyle bir öyle bir çocukluğum oldu benim. Yani e, bir trafik kazasının beraberinde e, annem bu ilaçları kullanmak zorunda kalmıştı ve gerçekten tabii şimdiki aklımla bunu böyle şey yapıyorum. Şimdiki aklımla bunu e, okuyabiliyorum. E, bir çocuk için de çok zor bir şey biliyor musunuz? E, şey mesela onu uyandırmamaya çalışırdım. Uyanırsa çok sinirli olabilirdi. Ne bileyim e, yemeğimi kendim de almaya çalışırdım. Kardeşim iki yaşındaydı mesela. E, ona da böyle yardım, ona da e, ablalık yapmaya çalışırdım. E, annem tabii ki elinden geleni o dönem bizim için yapardı ama sonuçta çok ağır ilaçlar kullanıyordu ki bu kadar tabii şu andaki gibi bu şeyler konuşulmuyordu o zaman. E, gerçekten e, bir ruh, ruhun kızıydım ben. Bir ruhtu. Hakikaten öyleydi. Ve e, Hep böyle aman iyi o iyi olsun, aman sesimi çıkarmayayım, aman hiçbir şey istemeyeyim, aman üzmeyeyim. E, çünkü işte sinir hastalığı diye bir şeyle tanıştım o dönemde. Yani e, hani onu duyuyorum. İşte sinir hastası çünkü. İşte sinir hastası üzülmez, sinir hastası sinirlendirilmez, sinir hastasına iyi davranılır, sinir hastası yorulmaz. Aslında hiç öyle bir şey değilmiş. Sonradan bunu da anladım. Gibi öyle büyüdüm ben. Yani e, mesela şu an e, bu yeşil reçete ilaçları ve kırmızı reçete ilaçları kullanan annelere bakıyorum da çocuklarında açtığı tahribatın farkında bile değiller ve şu an yani bu dönemde ota boka kusura bakmasınlar ama e, yok işte e, bilmem Atarax şurup, yok işte bilmem Xanax, yok orada yok Citrolex, Cipralex gibi e, bir sürü e, şimdi ben burada böyle adını söylediğimde hiç yabancılık çekmeyeceğiniz, e, isimlerine aşina olduğunuz ilaçlar. Artık günlük hayatın içerisine girmiş bu ilaçlar. E, ama bu anneler e, farkında değiller ki çocuklar her şeyi anlıyorlar. Anlıyormuşuz valla. E, dedim ya böyle ben yeni fark ediyorum bunu anlayabildiğimi. E, iyi bir şey değil. Sonra neyse bu ilaçlarla benim bir de kendi başıma yani benim deneyimlediğim bölüm var e, orada da. E, e, ne kullanmıştım ben de o dönem? Deprem doksan dokuz depreminden sonra e, çok zor günler yaşadım ben. Çok korkunç, yani Sakarya'da yaşadım ben onu. E, gerçekten korkunç bir deneyimdi benim için. Hala benim hayatımın en büyük şeyidir deprem. E, mesela orada da ne kullanmıştım? Bana da doktor Xanax vermişti. yirmi yaşındayım ya, baksanıza ne kolay değil mi o Xanax'ı vermek. İşte mesela Efexor diye bir şey vardı, onu içerdim. İşte Atarax vardı ve e, gerçekten bu ilaçlar benim hayat kalitemi çok düşürürdü. İyile, iyileşmedim onlarla ben. Yani e, hani şey değildi, anladınız mı? Onlar beni sadece düşünmem gereken şeyleri e, düşünmememe, yani e, fazla düşünmemem gereken şeyleri düşünmeyeyim diye e, beynimi susturan şeylerdi. Fakat bu benim bütün hayat kalitemi, bütün e, zihnimi e, donduruyordu. Ve e, mesela bu ilaçlar bağımlılık derecesine gelmişti ve mesela şöyle bir şey var ya, hani yavaş yavaş bırakın diye. Yavaş yavaş bırakmak gibi bir şey bile beni mesela çok korkutuyordu. Bir buçuk iki sene kadar kullandım ben bu ilaçları. Sonra ben yaptım, siz yapmayın ama ben şak diye kestim bunları. Ee, çok zor günlerdi benim için. Üşüme, titreme, halüsinasyon görme, e, Gerçekten çok kötü. Yani bu ilaçlar, e, bu ilaçları e, yazan doktorlar gerçekten bu ilaçların e, yazılacağı kişileri e, hakikaten çok özenle seçmeleri gerekiyor. Yani ve bu ilaçlar maalesef artık e, reçetelerin, şimdi bana çok hani kızacak da bir kitle de olabilir burada ama doğruları konuşurum ben burada her zaman. Reçeteler dışında da e, farklı bir kesim tarafından el altından da <clears throat> satılan, satılan e, satılma haline e, kadar geldi bu ilaçlar. E, ve e, maalesef e, yaş olarak da çok e, genç yaşlara kadar indi bu ilaçlar. E, şimdi ilaç deyince biraz masum gözüküyor, geliyor kulağa ama bu uyuşturucular e, bizim bütün zihin mekanizmamızı gerçekten alt üst eden e, kimyasallar. Kullanmayacak mıyız? Tabii ki kullanacağız. E, <clears throat> ama gerçekten gerçek psikiyatrların ve o işin son noktasındaki halde e, verip e, kontrol halinde kullanılması gereken. Ay dur çok sinirlendim bir Xanax içeyim. Ay dur sevgilimden ayrıldım bir Atarax içeyim. Ay işte şöyle oldu ben bir işte bilmem Cipralex içeyim. Ay bu buna çekemiyorum ben bir Cipralex içeyim. Bununla artık bu raddede şu an maalesef şeyler. Ee, ben Türkiye'de yaşıyorum. Türkiye'de benim çevremdeki insanlar da, buradaki binlerce insanla da iletişim halindeyim. Bütün bu insanlarda. Ee, aslında biraz tekrar bu dumortierit tarafını bu yüzden e, yeniden ağırlık vermek istedim. Ben dumortierit taşını Brezilya'da ilk tanıdım. Minas Gerais'ten çıkar en iyi dumortieritler. Mesela orada çok ünlüydü bu taş ve böyle şey bir taş, mavi bir taş, hani böyle çok görsel olarak da benim çok ilgimi çekmemişti ama e, orada öyle bir anlatılmıştı ki mesela, mesela Brezilya insanı çok mutludur. Gerçekten havası, toprağı falan çok başkadır. Bir kere toprak yapısı ve mineraller e, orada çok hani baskın da olduğu için gerçekten herkes böyle Leyla gibi gezerler. Bu dumortierit orada e, kendileri bana söylemişti doğal Xanax diye. E, ben şey demiştim hani yani acaba kendileri böyle bir benzetme mi yapıyor? Hayır, gerçekten e, alternatif tıp doğal taş dünyası e, buna e, şey diyor, dumortierite taşların arasındaki Xanax etkisi veren taş diyorlar.
Ve kimyasal değil. E, çünkü içinde mesela Xanax ne yapar biliyor musunuz arkadaşlar? Xanax şey olarak da paylaşacağım ben bunları, ekran ekran da paylaşacağım. Beyni, yani sinir sistemine, çünkü sinir sistemi çalışıyor, tamam mı? Sinir sistemi böyle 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 ilacı içiyorsunuz, çok hızlı bir tepkimeyle şak diye dur diyor. Diye kalıyor sinir sistemi. Tamam mı? Bak böyle kaldı şimdi, sinir sistemini hayal edin. Sonra dur dedi ya, sinir sistemi böyle durdu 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 durdu. Şoka girdi çünkü. Şu hale geliyor. Şimdi biz bunu o an e, şey olarak görüyoruz. İyileşme, sakinleşme, mutluluk, e, o öfke halinin bastırılmış olması iyi geliyor olabilir anlık ama e, bu defalarca alındığında, tekrarlandığında, ilaç kullanıldığında bir süre sonra ilacın dozunu arttırmanız gerekiyor. İşte sıfır virgül beş ile başlarsınız, bir miligram, iki miligram, beş miligram, on miligrama kadar böyle ta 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 diye çıkan bir şeye geçer ve bunu almadığınızda vücudunuzdan ilaç çekilirken üşümeler, titremeler, sinirlenmeler, e, otoboka öfkelenmeler, bunları yaşarsınız. E, bir nevi, bir nevi değil, direkt uyuşturucu aslında. E, şeyin içerisinde, dumortierit'in içerisinde bor var arkadaşlar. E, bor sinir sistemine aynı emri veriyor. Yani diyor ki bir dakika yavaşla. Frekans olarak bunu yapıyor ama bu taş. Yani kimyasal olarak ve şak diye hani böyle e, hızlı etkiyle değil, frekans olarak sinir sistemine diyor ki dur, yavaşla, frenle. Sinir sistemini frenleyeceksin. E, Deep aynı aslında e, Xanax'ın verdiği bu e, yavaşlama etkisini taş frekansı olarak yapıyor. Bunu e, birazcık araştırmanızı tavsiye ediyorum. Hani içer, içeriğini ve insanlar üzerindeki etkisini, artık elinizde internet var, Lebiderya. E, dumortierit taşını iki bin yirmi birdi sanıyorum. Ben ilk işte bu Brezilya'da şey yaptığımda mesela e, Türkiye'ye o dönem tabii biz taşları getireceğiz Türkiye'ye. Türkiye'den hiç kimse getirmemişti mesela ve e, şey demişti oradaki tedarikçimiz. E, neden hani e, bu taşın Türk toptancıları tarafından tercih edilmediğini biz bilemedik, anlamadık. Yani istemediler. Şimdi e, her şeyin arkasında tabii bir şey aramaya başladığım bir sürecin içerisindeyim ben burada. Yani e, nasıl söyleyeyim?
Millet olarak uyanıklaştırılmak değil, uyuşturulmak üzerine e, bir programın içinde olduğumuzu hissediyorum ben. Şifanın da, hani ben şey demiştim, şifaya şeytan karıştı demiştim, hatırlıyor musunuz? Bütün şifa sistemlerine, e, enerji sistemlerine, hatta ben mesela e, web sitesine girip bakarsanız benim formüllerime, e, aşk için kullanılacak taşı ne bileyim ben gidip e, para için kullanmışımdır mesela. Hani oradaki bütün taşları dönüştürerek, dönüştürerek e, şifa sistemine giren o şeytani düzenin e, mevcut kurallara hükmeden o şeytani düzenin dışına çıkmaya yönelik mesela bana bütün dizilimlerim e, yaptırdı bunları. E, o yüzden e, her şeyin artık alternatifini aramaya başladığım bir dönemin içindeyim. Türkiye'nin uyuduğunu, Türkiye'nin uyuşturulduğunu görüyorum. Yani merhaba dediğim insanların on insandan sekiz tanesi e, ilaç kullanıyor. Reçeteli sinir ilacı kullanıyor. Bu hiç de kabul edilebilir bir şey değil. Bunun e, yani bu gerçekten kabul edilebilir bir şey değil. Ve alternatif sakinleştirme, doğal sakinleştirme yöntemlerinin Türkiye'ye girmiyor oluşu ve tercih edilmiyor oluşu ya da susturuluyor oluşu e, gerçekten e, beni bu tarz şeyleri daha fazla anlatmaya e, itti. E, dumortierit'e e, bu anlamda çok güveniyorum. Çünkü ben kendim de birebir e, deneyimledim. Xanax'ın ya da bu türevleri ilaçların bendeki etkisini çok iyi bildiğim için taşın etkisini de kendimde süzebiliyorum. E, ve hiçbir zaman ben burada e, deneyimlemediğim, bilmediğim ve e, etkisine inanmadığım hiçbir şeyi size burada anlatmıyorum. Zaten yasak bana e, böyle bir şey yapmak. E, o yüzden kimler diyeyim. Şimdi şurada tabii bir yandan da blog yazısını yazıyorum bunun. Anksiyete bozukluğu yaşayanlar, panik atak eğilimi olanlar, genel anksiyete sendromu bulunanlar, stres kaynaklı çarpıntı ve nefes darlığı yaşayanlar, epilepsi hastaları, <coughs> aşırı tetikte sinir sistemi olanlar, böyle hep tetiktesiniz, ben, ben öyleydim mesela, hep böyle tetikte, uykuya dalma güçlüğü olanlar, kas gerginliği, çene sıkma ve boyun kasılmaları yaşayanlar, migren ve gerilim tipi baş ağrısına yatkın kişiler, strese bağlı mide bağırsak hassasiyeti olanlar, kronik kortizol yüksekliği belirtileri olanlar, duyusal hassasiyeti artmış bireyler, Travma sonrası sinir sistemi hassasiyeti bulunanlar, hızlı düşünce akışı nedeniyle dikkat toplayamayanlar, mental yorgunluk ve tükenme yaşayanlar, öfke patlaması veya duygu kontrol zorluğu olanlar, strese bağlı ritim bozukluğu hissi yaşayanlar, sinirsel huzursuzluk, huzursuz bacak sendromu eğilimi olanlar, yüksek kortizol kaynaklı bağışıklık baskılanması yaşayanlar, tetikleyici kaygı nöbetleri geçirenler, stres kaynaklı sindirim düzensizliği yaşayanlar benim ilk aklıma gelenler. Mesela bu tetikte olma hali benim hala devam eder. Ee, hep dediğim gibi depremden kalma bir şeydi bu bende. Mesela Hazel karşı odamda uyur. Ben işte onun karşı odasında uyurken, uyurken hep ben böyleyimdir. Hep böyle hani e, gerçekten tilki uykusu uyurum. Hazel'le uyuduğum zamanlar, yani genelde evin içerisinde birlikte olduğumuz zamanlar. Ee, bunların ne demek, yani bu saydıklarım zaten e, arkadaşlar bakın, biz Türkiye'de bu kadar güzel toprakların içinde gerçekten çok affedersiniz ama bok gibi bir hayat yaşıyoruz. Ee, kıtlık içerisinde, e, korku içerisinde, e, yetersizlik içerisinde, özgüven tamamen yerle bir olmuş şekilde. Çünkü düşünsenize ya, bir baba eve, e, evini geçindirecek, e, aldığı para kırk elli bin lira, iki tane çocuğu var. Nasıl bir özgüvenle, nasıl bir testosteron salgılar, nasıl o testosteron salgılamayla karşısındaki evine gittiğinde karısına o testosteron karşısında nasıl o kadın rahim enerjisini salgılasın? E, kaygı, stres, anksiyete, korku, e, gerçekten artık Türkiye'nin, Türk insanının yüzde doksanı bu semptomlarla yaşar hale geldi ve e, artık her önüne gelen doktor bu ilaçları yazabiliyor hale geldi. Buradaki denetlemeler her nedense e, çok yetersiz. E, ben bunların e, bilinçli olduğunu düşünüyorum. Bu kadar el altından e, hem torba yöntemiyle satılan hem de e, rahat reçete yazılabilmesiyle satılan bu ilaçların insanın akli dengesini hükümsüz hale getirdiğini düşünüyorum ve bundan çok e, hoşnutsuzum. E, Allah'a dua ediyorum. Allah'ım e, sen bana bir taş anlattırdın. E, hep bana bu, hep bana senin emirlerini taşlarla anlattırdın. E, eti kemiğe büründüren Rabbim, toprağa can veren Rabbim, ol deyince olan Rabbim, benim dilimden dökülen bu kelimelerin muhatabı olan taşlara ol dersen olur. Şifasını sen verirsin. Ben sadece bu hikayenin anlatıcısıyım. Şifa da sensin, şifacı da sensin. Ben sadece şifa aracısıyım. Bana bu anlatmayı, yeniden anlatmayı e, nasip ettiğin taşa Taşın şifasını yükle. Burada bizi izleyen, beni dinleyen her insan, evet bu da bende var, bu da bende var diye şuradaki gönlü yanan her insana şifa eyle ya Rabbim. Senden başka hiçbir şey istemiyorum. Allah'ım lütfen senden rica ediyorum. Umut bekleyen, şurasında o ihtiyacı hisseden herkese şifanı, benim aracım taş, taşla bana yollamayı nasip et ya Rabbim. Ee, ben taşlara inanıyorum ama ben Allah'a inanıyorum. Allah bitkiyle de şifasını verir. Allah taşla da şifasını verir. Allah bir rüzgarla da şifa verir. Ee, yeter ki şifayı alabilecek enerjiyi, enerji alanımızı e, biz açabilelim. Allah'a güvenin. Ee, sizi çok seviyorum. Ee, sizlerle konuşurken içim titriyor. Yanlış bir cümle mi söyleyeceğim? Ya fazla bir ümit mi vereceğim? Acaba ben kendi zihnimle mi konuşuyorum? Acaba zannediyor muyum? Acaba ben bir plasebo etkisi mi yaratıyorum insanlara diye hep gerçekten her yayınımdan sonra bu e, sorgulamayı yaparım kendime. Ve yine her yayınımın sonunda söylediğim gibi Allah bilincimle size anlattığım hiçbir şeyin e, bana maddi olarak getirisini nasip etmesin. Allah bana benim sesimden kendi sesini sizlere duyurmayı nasip etsin. Allah bana kendi sandığım bilgileri size aktarmayı nasip etmesin. Sesim Allah'ın sesi, bilgim Allah'ın bilgisi, enerjim Allah'ın enerjisi olsun. Allah hakkım olmayan tek bir sevgiyi, tek bir kuruşu bana nasip etmesin. Bu yoldan biraz şaştığım vakit bu ekranların karşısında sizin karşınıza beni alnı açık e, bir şekilde göstermesin. E, Allah beni mahcup etmesin. Allah da sizi benden, beni sizden bu şartlar altında ayırmasın. Kendinize iyi bakın. İlaç kullanan kardeşlerime de e, ilaçları bırakın diyemem. Öyle bir haddim yok ama e, neden ilaç kullanıyorsunuz? Orayı bir iyileştirin derim. Sizi çok seviyorum. Hadi bir daha şu şarkının e, şey bölümünü dinleyelim. Azıcık. Nerede o? Onu dinleyelim. Kapatayım.
Unutma beni, hep oku. Çığlığımı yazdım, sen oku.
Duvarlara yazdım, banklara çizdim, boncuklara dizdim, sen oku. Evinin yokuşlarına, çıldırtan susuşlarına, üç vakitli fallarıma, kanatıp avuçlarıma, sevip kokladığım saçlarıma.